Evet, diyet mi yapıyorsunuz? Canınız çok mu tatlı çekiyor? Tatlı krizlerine mi giriyorsunuz? İşte tam size göre bir tarif. İçinde rafine şeker yok, un yok, yağ yok. Çayınızın, kahvenizin yanında ikram edebileceğiniz bir atıştırmalık oldu. Gelin tarifimi merak edenler videomu sonuna kadar izlesinler. Evet, muzlu, hurmalı, cevizli toplar yapıyoruz bugün. Hemen yapılışına başlıyorum. Burada yedi tane hurmamın şöyle çekirdeklerini çıkarttım. Sıcak suda falan bekletmedim. Rondomun içine cevizlerimi de üç tane de ceviz içim var. Onu koyuyorum ve rondodan çekiyorum. Evet, rondodan geçirdim. Rondonuz zorlanıyorsa bir yemek kaşığı süt ekleyebilirsiniz. Şimdi çok inceltmedim. Hafif böyle dişimize gelecek şekilde. Bir adet de muzumu şöyle elimle parçalayarak içine atıyorum. Ve tekrar rondomdan geçiriyorum. Evet, muzumu da çektikten sonra içine bir yemek kaşığı kakao ekliyorum. Hemen şöyle tekrar iki kere bız yapıp dolaba kaldıracağım soğuması için. Evet, kakaomu da ek, ilave ettikten sonra kıvamı şu şekilde oldu. Şimdi birazcık dolaba kaldırıyorum. İyice sertleşsin. Ondan sonra elimle yuvarlayıp şekil vereceğim. Evet, dolaptan çıkarttım. Ben yapmaya başladım bile. Kıvamı koyulaştı ama semsert değil. Bir şey eklemiyorum. Şöyle bir tatlı kaşığı alıyorum ve şöyle Hindistan cevizine önce her tarafını buluyorum. Sonra her tarafı bulandıktan sonra elimle çok kolay şekil verebileceğim. Şöyle gördüğünüz gibi Hindistan cevizine batırdıktan sonra elimle yuvarlıyorum ve şöyle ikramlık kağıtlarımın içine koyuyorum. Evet, hurmalı, cevizli, muzlu toplarım hazır. Hepsini bu şekilde servis yaptım. Tatlı krizlerine birebir olacak bir tarif oldu. Umarım dener ve beğenirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.